Hepinize arkadaşlar, ben Alper, bugün The Glitched Attraction oynayacağız. Zaten bu bayağı ünlü bir FNAF, FNAF fan oyunu. Ben de oynamak istedim gayet güzel şekilde. Hadi o zaman oyunumuza başlayalım. Oba. Başlayamadım. Bu ne lan böyle? New game, evet. Tamam lan, başlayacağız, ne uzattın Allah Allah ya. Eee, save it. Evet evet, checkpoint olsun, checkpoint. Bi- Bize kolay yapsınlar. <laughs> Boş verin, ben evrenin en iyi FNAF'çısı değilim sonuçta tabii ki. Pro bir FNAF'çı olduğum doğrudur ama en prosu değilim. Vay, Ferdi abiler bilgisayar toplamış. Kaliteli. Mesaj geldi. Oha, bu nasıl bir FNAF fan oyunu lan? <laughs> Daha önce hiçbir FNAF fan oyunda böyle sinematik görmemiştim. My friend take you your stuff and come, you have a see no location to send you. Can, eee, sana atacağım lokasyona gel diyor. K- Kıyale diye biri. Ha, biz de telefonu alıyoruz, evet. Dünyanın en kaliteli sinematiğini izle izlediğimize göre artık başlayabiliriz. The Fazbear Attraction. O ne lan öyle? Bir şey sarktı. <laughs> Hocam o ne ya öyle? <laughs> Puppet'ın billuru. <laughs> Tamamdır, oyunumuz sonunda yüklenmeyi başarabildi.
Hello user. Welcome to the renewed and redesigned Fazbear Attraction.
Fazbear Attraction'a hoş geldiniz.
Here you will experience all the creepy stories made by lunatic creators of Fazbear Entertainment since nineteen eighty-seven, where the
Burada işte Fazbear Entertainment'ın bin dokuz yüz seksen yedideki korkunç olaylarını dibine kadar hissedeceğiniz falan filan diyor.
a murderer roams the place, and accidents happen in the back rooms. Do not link to the three thousand twenty-seven accident You are preparing for a journey where you may experience things such as
Arka odalarda korkacağınız falan filan bir şeyler diyor. Tamam, anladık anasını sattım. Tamam, hadi yürü git.
heart attacks and their variations. Join us right now for a price of only fourteen dollars and ninety-nine cents.
Oha, param vereceğim bir de. Ya yürü git.
You will also make us not responsible for any of the symptoms mentioned before.
Allah'ım. Yeter lan. Ya bana ne, bir de paramı vereceğim korkmak için ya. Yeter git diyorum ben. Koşma var mı oyunda? Yokmuş.
Thank you.
Al para, ağzına sıçayım, al para.
Now before I open the door for you, please give all your belongings.
Ya,
Excellent. The door has been opened.
ya çantamı çaldı.
Thank you and have a new great experience.
Tamam, ben ben teşekkür ederim. Ben hadi aç açın kapıyı hadi. Ee, ne diyor burada? Ne diyor bu? Tamam, anladım hadi. Yeter, ben ee, FNAF prosuyum. Aa, bizim Ferdiler. Oğlum ne kadar tatlısınız la. Foxy. Anan. Aa, beleş flashlight'ım oldu. Adamsın Foxy abi. Yo. Yo, müzik. Müzik güzelmiş, müziği sevdim. Anam.
Eğilelim. Evet. <laughs> Böyle müzikten korkmam ki de oğlum ben. Evet, bir anda her şey korkunçlaşmak zorunda değilim, evet. Bak oyun bir şeyler yüklüyor. Tezgah var. Nasıl kaydediyorum? Hasiktir. Ee, Fred bir, Fred bir geldiğinde ne yapacağım? Perdeyi kapatacağım. Böyle yapacağım. Tamam aga. Space bar. Nerede suite? Koşma varmış, tamamdır. Tamamdır da e. Şey nerede? Suite nerede? Hocam suite yok ki burada. Ee, space bar'a basarak saklamayı durdurabiliyormuşum. Tamam, buna çıkacağım. Bu kolay. Nasıl yapıyorum? H'ye basılı tutuyorum. Tamamdır ya, ne yapacağım şimdi? Buradan Freddy'yi düzeltelim. Ferdi abimin şapkaları bozulmuş. Bu böyle. Bu böyle. Bu nasıl lan? Ağzını açayım. Giyin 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 giyin. Ben yokum. Ben yokum. Yürü git. Amına. Hala burada bu. Git artık, git şerefsiz. Abi bu gitmiyor. Lütfen git, lütfen git, lütfen git. Hadi. Ağzına. Amına. Giyin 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 giyin. Fred bir geldi diye. Oh. Sanırım bir şey yapmıyor ya. Atsa atardı çünkü jumpscare'ını. Ee, burası böyle. Burası böyle. Burası böyle. Ananı s**eyim. Oo. <coughs> Ah, kulaklarım patladı. Retry. Hocam checkpoint aldınız mı bana özel? <laughs> Evet, ben ben bir FNAF V I P'si olduğum için bana checkpoint alabilirsiniz. Tamam. Bakalım.
Abi ben bunu yapamam. Ben Fredbear'ı anlamadım ki. Fredbear zararsız galiba. Anlamadım ki. Start diyelim. Tık hop tık hop. Şu an çok konsantreyim. Kapatayım şöyle azıcık. Ya olmadı jumpscare yeriz yani, olacak. Hop. Lan bu doğruymuş. Böyle. Böyle. Buraya geldiği zaman kapatacağım. Nefes verdi gitti, evet. Tamam abi, Fredbear'ı anladım. Ay soçtur. Kaç kaç kaç. Heh, giy şunu giy, ben altın Ferdi. Ben altın Ferdi'yim. Merhaba. Aç flashlight'ı da. Ee, tamam yüzü okey. Bu okey. Ay kapa Ferdi'yi, kapa kapa kapa. Kapa. Gitsene git Allah'ın belası. Ha! Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Git buradan. Git buradan. Git buradan. Korkuyorum. Git. Git. Aa! Ananı satayım. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oldu? Game over. Abi çarpıldım galiba. <laughs> Kahrımdan öldüm. Evet, kahrımızdan öldük gerçekten. <laughs> Tamamdır. Ee, bir kere daha deneyelim. Bir kere daha denemekten hiç zarar gelmez. Sanırım biraz daha erken tepki vermemiz gerekiyormuş. Ya kardeşim bana bir torpil geçseydiniz ya. Bana böyle ara ara kayıt aldırsaydınız. <laughs> Bana kolaylık özel. Tamam tamam al start. Tık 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 hop. Bu böyle. Bu böyle. Bu böyle. Bu nasıl lan? Tamamdır. Ferdi'nin göbeğini de düzeltelim. Tamam, her şey güvende. Hop. Hop. Şu an fena odaklandım. Abi e, şimdi. Anahtar var mı? Heh, giy şunu. Giy artık, giy. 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 Giy mi? Giy değil lan, giy. <laughs> Eh. Kaç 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 anasını satayım, kaç. Hadi abi anahtar. Heh.
Ne oluyor? Lan minik Ferdi. Tamam abi açtım. Ee, burada ne var? Ee, açabilir miyim şunu da? Onlar açılmıyor. Abi geliyor, marionet geliyor. Tamam abi saklandım saklandım fena. Ee, abi hayır hayır Freddy geliyor. Kapa şunu kapa şunu kapa şunu kapa şunu. Tamam. Kapattım abi. Tamam gitti. Git yürü. Abi nerede anahtar ya? Yatağın altına baksam. Daha burada da mı şey var? Ağzına. Abi nerede olabilir bu ya? Bak şu alt çekmeceleri açamıyorum. Ananı satayım, hayır! Of abi saçmalık ya abi saçmalık ama anahtar yok. Ya tamam biliyorum arkadaşım, flashlight tutacağım. Nerede bu ikinci anahtar, nerede? Evet. O zaman arkadaşlar ben iki dakika YouTube'dan bakıp geleyim, siz o sırada bekleyin beni. Ee, evet arkadaşlar biraz internete baktım. Bazen şu iki, çek, iki çekmecelerden çıkabiliyormuş iki anahtarda. Onun dışında bizim aramamız gerekiyormuş etrafta sağa sola falan. Hemen başla. Ben direkten anahtarlara bakacağım. Aa bak mesela birisi çıktı. Bak mesela bu sefer ikinci anahtar çıktı. Birinci anahtar çıkmayabilir. Evet çıkmadı da gerçekten. Şansımıza tükürebiliriz güzel şekilde. <laughs> Düzenle şu puzzle'ı. Böyle, böyle. Freddy'nin yüzünü düzeltelim. Bu normal. Hayır, gelme. Gelme marionet, gelme. Gelme. Of abi son anda. Son anda, son anda. Bak bu sefer harbi son anda. Şu anahtarı aramak istiyorum da abi. Burada da bir tane şey var. Neyse işte bir kasa var. Şunu düzelt. Elini tak. Şunu tak. Bunu tak. Abi hepsini düzelttim neredeyse ya. Abi hepsini düzelttim. Kapa, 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 kapa. Ağzına sıçayım, kapa. Tamamdır, gitti. Marionet geliyor. Giy, giy artık, giy. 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 Abi sadece anahtarı bulmamız lazım arkadaşlar. Anahtarı bulduğumuz gibi güvendeyiz.
Nerede olabilir ki ya? Ağzına sıçarım. Sakın uyanma. Ee, nerede olabilir ki ya? Abi anahtar falan yok burada. Yani nerede olabilir ki? Nerede olabileceğine dair bir fikri yok. Şuralara bakayım diyorum. Buralarda da yok. Tam güvendeyiz. Yani baksanıza arkadaşlar, hiçbirinde yok ya. Alttaki çekmeceler de açılmıyor zaten. Net. Allah geliyor. Giy şunu, giy. Giy. Biraz daha arayacağım da yani süremiz bitiyor. Ç- Çek şunu. Balon boy, sen de mi lan anahtar? Anahtar nerede olabilir ki ya? Ufacık oda. Yatağın üstünde falan mı acaba? Ne bileyim, top falan ittirsek. Olur mu? Bir anahtar var mıdır buralarda? Ağzına sıçayım, ne oluyor? Ah, kapa şunu. Kapa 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 kapa. Fred birden jumpscare yemek istemiyorum. Git yere. Abi anahtar yok ya, çıldıracağım. Oğlum ne saçmalık bu. Gördüm adamlara çıkıyor buralardan. Nerede olabilir ki yani? Etrafta bir şey yok. Hayatta kalıyorum da Nightmare Bonnie'den jumpscare yiyeceğim. He bak Papa, bak buradayım he. Gel lan buraya. Nerede olabilir diye bakıyorum ama bulamıyorum. Ne oluyor lan? Abi hayır. Ne yapacağım? Hayır. Aa. Abi saçmalık ama ya. Saçmalık ya. Abi çıkmıyor anahtar. Anahtar yok ya. Anahtar olsa çözeceğim. Anahtar yok. Son bir kere daha deneyeceğim. O bu sefer de olmazsa çıkıyorum yani arkadaşım. Başlarım böyle işe. <laughs> Tamam lan, start işte. Al start. Abi bu sefer de anahtar çıkmazsa. Bak. Anahtar bu iki yerden de çıkması lazım. Hah be.
Kapa şunları. Hey, ne geliyorsun? Veh sana veh. Ne oluyor? Ne oluyor? Evet. Tamam abi. Al lan şunu. Ne oluyor? Hayır, marionet geliyor, marionet geliyor. Saklan, saklan, saklan. Anahtar bu sefer çıktı. Bu sefer şanslıyız. Fredbear de gelecek şimdi. Tamam, çık kostümden. Çık artık, çık. Çık. Ferdi'nin göbeğini düzelt. Bunu düzelt. Şunu düzelt. Normal. Böyle, böyle. Böyle. Bu nereye? Hayır. Abi. Ama oğlum nasıl ya ya nasıl ya nasıl anasını satayım. Abi çok saçma ya, çok saçma. Main main diyorum. Abi çok saçma, çok saçma. Ne yapacağım ben ona karşı, ne yapacağım? Hiçbir şey olmuyor. Evet arkadaşlar, Glitched Attraction'ı yani ilk bölümü geçemedik ama biliyorsunuz zaten ondan sonra oradan kasayı açacağız, ondan sonra bitecekti ama bu şerefsiz beni öldürdüğü için yatağa gelip yani yatağıma kadar girdi artık yani. Nasıl bir şerefsiz olduğunu siz düşünün. Yatağın altına çıkıyor lan bu. Evet arkadaşlar, videoyu beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki görüşürüz. Çok seviyorum. Bay bay.